Kabusa gel, kabusa gel. Bal gibi kavunlar, kavunlar, kavunlar. Böyle. Ya ya annem hasta ya.
Ne oldu?
Böyle bir ya, yardım, yardım edeyim ya.
Ya Azat e, kim çalışacak peki benim yanımda? Sen beni bırakıp gidersen ben ne yapacağım?
Ben seni bırakamam ki.
E ama tezgaha bakıyorsun.
Eceliğe bakamam ama ben bırakamam.
Neyin var annenin? Ne, ne yapacaksın gidip yardım edip?
Ya böyle acaba yara yara o, o, olur ya.
Yara olmuş.
Evet.
Peki sen gidip evde ne yapacaksın? Yardım edeceksin.
Bulaşık, bardak, sabah, her yeri, gülük, hepsi çıkacak.
Bula- bulaşık, bardak, başka? Temizleyeceksin.
Evet.
Annene yardım edeceksin.
Evet.
Ya Azat ben seni bırakamam kusura bakma ya.
Ya o böyle deme ya.
Ben bırakamam seni Azat.
Ya o şey deme ya.
Yok hayır gönderemem seni Azat.
Ya o böyle deme ya.
Hayır.
Ya o böyle deme ya ne olursun ya.
Yok Azat ben seni gönderemem çünkü sen çalışıyorsun kardeşim.
O yüzden ne olursun ya ne olur ya.
Ya, ya kim buraya kim buraya bakacak?
Ben bakarım.
E ama sen anne, anneme yardıma gideceğim diyorsun.
Ama abim var burada.
Peki tamam seni göndereceğim ama bu sefer... Öyle yapsa kalkamaz ki o.
Koş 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 koş.
Oh be.
Çimen sen
Bu çantada. Şimdi ben buraya koymuştum. Limonlu su da var oğlum. Oy maşallah maşallah.
İnsan abilere onlara gözleme yaptırmış.
Dedo yedin mi?
Çerkez abiler de onlara servis yapıyor. Kolalarını dolduruyor. Daha ne istersiniz ya?
Yarasın helal olsun.
Afiyet şeker olsun.
Azat şunu ver de yiyeyim Azat. Vallahi acıktım Azat.
Hayır.
Bayılacağım bak Azat.
Azat Azat böyle şeyi gözlemeyi öyle bir tutuyor ki bitmesin diye var ya kağıdını yavaş yavaş açıyor bak.
Bayılıyorum.
Resmen aşk yaşıyor gözlemeyle.
Var var yemin ederim aşk açıyor gözlemeyle ya. Ayıp değil mi?
Adam adam.
Yuttu değil mi o?
O hepsini yuttu ya.
Ne yaptı o?
Abi o tilki ya.
Vallahi.
Vedo gözleme nerede?
Ha burada.
Vedo gözleme nerede?
Ha burada.
Bedo. Deniz hadi.
Hadi git.
Dedin ya yemek deniz. Gel.
Hadi git.
Hadi.
Baba dedi.
Azat bir daha yüzmek ister misin Azat?
Ha, baba gelmese gelmiyor.
Hayır bitti değil mi?
Yüzmeyecek misin?
Git git. Ben de geliyorum. Ben Beran'ı getireceğim. Sen bekle evde git.
Doydun mu yüzmeye?
Kum kum.
Tamam.
Biraz doymuş.
Ha kum yok.
Biraz.
Biraz.
He tamam.
Doymayacağım.
Oynasın ya yazık ya.
Azat bak Vedo senin gözlemene sulanıyor ha.
Çocuk yeni yaşamamışlar vallahi.
Ha.
Vallahi Allah.
Vedo.
Vedo bak o ah gitti.
Azad'ın Azad'ın gözlemesine bak hele.
Azat bitti.
Vay.
Yeter. Elhamdülillah. Bir yemek duası yap.
Ha.
Hadi bir yemek duası yap Vedo.
Bedo.
Vedo bak bak bak.
Bedo bir yemek duası yap.
Azat, Azat bir yemek duası
Bir yemek duası.
Parçası.
yap Azat.
Şş, Bedo yemek duası.
Hadi.
Hadi.
Ya bir anne anne baba doya.
El Fatiha.
Amin. El Fatiha.
Haydi Fatiha.
Şimdi sıra Azat'ta.
Dur, ağzı- ağzını bir bitirsin.
Hadi Azat.
Azat hepsini birden ağzına katmış.
İçeceğini içsin.
Azat yavaş yiyor ya.
Yok.
Vedo kadar hızlı yiyemez.
Vedo bakıyor diye.
Hadi.
Vedo bap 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 vuruyor gönderiyor.
Direkt yutuyor abi lan. Hiç çiğnemeden yutuyor.
Baksana abi çeneye ne kadar hızlı hareket ediyor.
Yeah.
Çene ne kadar hızlı.
Na ben uns nicht.
Yapamazsın. Vedo sen yap ya ama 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 hızlı hızlı.
Abi ben Hadi Azat BABA yemek duası.
Hadi Azat bir yemek duası.
Ha bir tane daha içsin.
Kolayla aç yaşıyor. Bir damla kola kalmış. Bak hele bak. Bak hele nasıl seviyor.
Yazık ya.
Bak hele bak bak. Herkes bak hele nasıl bakıyor kolaya bak.
Bitmesin diye bir de yudumluyor. Doldurayım mı Azat BABA?
Of,
Yeter.
Yeter mi?
son damlayı.
Hadi bir yemek duası yap Azat.
Hadi Azat.
Hadi.
Sesli ama sesli Azat. Azat sesli Azat.
Azat. Azat.
Azat BABA.
Azat. Vedo, Vedo anca yemeği biliyor.
Sesli.
Sen sesli yap, sesli ses yap,
Sesin gelsin. Hadi.
Hadi.
konuş. Bir yemek duası yap.
Hadi. Sesli sesli.
Hani sesin yok ya?
Amin.
Abi.
Sesli
Bedo.
Hani diyordun ya Allah'ım.
sesli.
Hadi.
Allah
Ya Rabbi.
Allah anne baba doya.
Amin.
Amin.
El Fatiha.
Ya sen ne okuyorsun, ne okuyorsun sen?